Evet arkadaşlar, bugün İkra'ya bakıcılık yapıyorum. Sizce yapabilir miyim? Bence yapabilirim, güveniyorum kendime. Anne, yapabilir miyim?
Bence yapabilirsin Eslem. Deneyeceğiz bakalım. Ama ben sana güveniyorum Eslem.
Evet.
Yaparsın diye düşünüyorum.
İkra'dan oynayacağız şimdi. Sonra İkra'yı uyutacağım, mamasını yedirip. Sütünü yani.
Evet. İkra. İkra. Bugün ablan sana bakacak. Bakabilir mi? Bakabilir mi İkra?
Sürünsün çıkaralım.
İkra. İkra ablan sana bakabilir mi? Bakabilir. Çünkü ben ablama güveniyorum. Canım ablam benim.
Hadi şimdi arkadaşlar başlayalım mı arkadaşlar? Hadi başlayalım.
Hadi bakalım.
Şuradan futbolunu anne. Hoppala. Hoppala. Hop. Hop. Uyuyalım mı? Uyuyalım mı biz?
Uykun geldi mi diye sor bakalım.
Uykun geldi mi İkra?
Abla, benim karnım çok acıktı. İlk önce mamamı yedir benim.
Arkadaşlar gelin İkra'nın mamasını yapalım. İkra da gel. Gel. Geldim. Hadi başlayalım biz. Şuradan biberonumuzu alalım. Arkadaşlar biberonumuzu aldık burada. Sütümüzü alalım. Koyalım cezvemize. Bu arada siz de beni izleyin. Süt. Korkuyorum arkadaşlar. Tamam, bu kadar yeter.
Wow.
Kapatalım. Sütümüzü koyalım. Şimdi oraya çekelim masamızı. İkra çekil. Çekil abla sevgili. Çekil. Hoppala. Şimdi alalım. Arkadaşlar kaynıyor. Kaynadıktan sonra bu biberonu koyup İkra'ya vereceğiz. İkra da bu arada nerede bakın. Sıkışmış oraya. Gel bakalım. Hoppala. Çıktı.
Hadi bakalım. Bekleyelim, bekleyelim, bekleyelim. Arkadaşlar kaynadı. Çekiyorum şimdi biberonunu. Sizi. Valla tamamdır. Ben hazırladım ikram mamasını. Tamam gel gel gel. Çalkalayalım. Tamam. İkra gel, içeride vereceğim yastıkta. <laughs> Çok tatlı. Arkadaşlar bu süt için. Bebek gibi içiyor. Değil. Gel içeride mi de? Bak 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 bak. Gel bak çantanı çıkaralım. Bak bak. Gel. Arkadaşlar mamasını veriyorum İkra'nın. Bebek gibi içiyor arkadaşlar ya bu. Çünkü bu bizim bebeğimiz. Bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Bak elbisesinde de elbise var arkadaşlar. İkra çantasını çıkarmıyor boynundan. Yerine giderken de bu çantayı takıyor. Çünkü gezmeye gideceğimizi yani biliyor. Gezmeye giderken takıyor, Fehmi teyzeme giderken takıyor, Meydam teyzeme giderken takıyor. Herkese takıyor ya. Her zaman. Evde de takıyor ya. Dolap benim dolabımı açıyor kapağını, alıyor boynuna takıyor. Her zaman takan bir çanta çocuk bu. Çantayı çıkardığımızda da boynundan yani şey ağlıyor. Arkadaşlar yavaş yavaş İkra'nın uykusu geldi, gözleri gidiyor. Sonra biz de İkram mamasını yediriyoruz. Görüyorsunuz zaten. Çok yoruluyorum İkra'ya baka baka zaten ben. Susmuyor, bitti arkadaşlar mama ya.
Dur emziğini getirelim bu çocuğun. Gude. Gude diyor arkadaşlar emziğini. Yapalım bakalım. Emziği neredeymiş? Buradaymış arkadaşlar. Hadi bakalım. İkra'yı uyatalım bakalım. Dön bana İkra. Gel İkra'dan. Gel burada uyu ayağımda. Gel. Gel. Geldi bak şimdi. Arkadaşlar ben bunu İkra gel hadi seni ayağımda sallayayım. Gel. Sen salıncakla mı yapmak istiyorsun? Gel bakalım o zaman. Seni salıncaklıya götürelim. Oh, oh, hoppala. Emziğini de alalım. Oh, oh. Ha. Gel bakalım. Gel. Bakalım uyuyacak mı? Arkadaşlar çantasız da duramıyor ya. Tamam al emziğini al. Tamam. Nasıl sallayalım bakalım. Hoppa la. Hoppala. Hoppala. E, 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 e. E, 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 e. E, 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 e. Arkadaşlar bu İkra niye uyumuyor? Ben onun mamasını yedirdim. Oyunlar oynadım. Pantolonunu değiştirdim, üstünü değiştirdim. Mamasını da yedirdim arkadaşlar. Arkadaşlar bir koku geliyor. Arkadaşlar İkra altına etmiş olabilir. Anneme değiştirip yine devam edeceğim. Evet arkadaşlar, ben sizce İkra'ya nasıl iyi baktım yorumlarınızı yazın. Arkadaşlar bu arada tintine basmayı ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Biliyorsunuz ki sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın, cici bakın. Hoşçakalın.